Ha evet. Onun da iPad'le aynı özellikleri var ama o tablet. Yani iPad'de aynı şeyleri veriyor.
Yani dediğimiz şey ona geçiyor yani şu anda.
Ama yine de illaki vardır yani farkları. Ya zaten o yani iPad Pro'suz yapılmazı ben makarasına dedim. Hani yüz yirmi Hz illa bir cihazla yapılır ama bu arada telefonda da zor bence. Yani illa bir tablet lazım.
Abi telefon zor bak, ben söyleyeyim sana. Çünkü çok fazla dezavantajı var. Ekran küçücük. Benim parmağım şu anda maçın birçoğunu kapatıyor mesela.
Evet evet. Ya telefonla oynamak çok zor bu arada.
Mesela senin o üç parmak yapmanı yapamam ben hiçbir zaman. Çünkü ekran küçücük.
Yapamazsın. Telefonda o imkansız zaten.
Reaksiyonların yavaş oluyor.
Aynen aynen.
Tablet kocaman abi. Aksı bir yere koy. Başka şey bir yere koy. Mesela ben emojiye basıyorum. Emoji ekranı kapatıyor komple. Sen sürekli basıyorsun ya mesela, yapamazsın telefonda onu.
Evet ya evet evet.
Küçülmüyor da.
Ben zaten telefonla oynayamıyorum ya.
Hacı, bu arada bu karşıda kim ya? Bu ligde karşımıza geldi ama.
Vallahi bilmiyorum.
Dünyadaki sıralamada biridir yani, garanti de. Kim chat acaba? Şöyle ben bir yaptım mıydı? Kenjin yani karakterin kim daha iyi oynadığını göstermiş olduk.
Güzel. Buz koymuş.
Yanındaki de Y T bir şey bir şey. O kaçıncıymış ya? Kaç kupada gelmiş? bin iki yüz. Oha! Ne? bin dokuz yüz adam.
Ne oldu abi? Oha!
Oğlum dünya bir miydi bu?
Bunu görmemiştim.
Y T Bezmentry.
Dünya kaçıncısını yendik?
<laughs> Dünya iki arkadaşlar. Paket ettik adamı.
Dünya, dünya ikincisini paketledik chat. Bu arada Alex de iki binde salmış. Belki Alex'i geçeriz.
Hacı bak. Şu anda dünya sıralamasında önümüzde olan iki kişi önümüze karşımıza geldi. Player ve Bezme. İkisini de yendik.
Evet. İkisini de tokatladık.
Bir Cray ile Alex kaldı. Onlar da bir gelsin.
Kimseyi kıyas yapmıyorum ya. Yayınlardan. Özen gösteriyorum.
<laughs> Oğlum polemik çıkarmak. Dedikodu çıkarmak.
Vallahi evet ya. Bana bir şeyler oluyor yani. İlla bir şeyler olacak ben biliyorum.
Magazin istiyorlar oğlum senden.
Yanlış bir şey söyleyeceğim.
Abi tarafsız kalmak piyasadaki en zor şey işte <laughs> Master. İlla bir şey söylemen gerek. O mu iyi bu mu iyi birini söyleyeceksin ya. İkisi de iyi diyemiyorsun.
Ya aynen.
Kabul edilmez. Birisi değil kardeşim. Bir, birini seçeceksin.
Şey gibi bizim çocukken halam sorardı. Babanı mı seviyorsun, anneni mi seviyorsun diye.
Ha, aynen aynen o tarz.
İlla yani bir şeyi kıyaslattırırlar ya. Abi Macit gitti diyor. Macit'in Macit'in. Bizim diğer modlar nerede? Ağzına tüküreyim ya. Oğlum saat daha üç buçukmuş lan. dört bile olmamış.
Ya bu saatte bile çok iyi ya izleyici.
Abi iyiyiz ama gol yedik.
Evet. İyiyiz ama gol yedik. Aynen öyle.
Hiperimiz hiperini bastı.
Ranked yayını sanmıştım. Hayaller yıkıldı. Olsun. Dünya bir yayını da güzel. Ranked'da açarız. Chat.
Sanırım sıçış geliyor.
Ee, gelmedi. Çok iyisin abi.
Gelmiyor. Sıyırdım.
Ben öleceğim.
Ölmedin.
Ölmedim. Ölürsem iyi olacak aslında. Ultisini harcatırsam. Harcatamadım.
Bu da öldü. Ver pası, attım. Ananın. Sen nereden çıktın lan? Adam orada geliyormuş sümük gibi ya. Görmedim. Hayallerim suya düştü ya. Bu da gitti. Basmi. Şaka yaptım. Ver şimdi.
Helal olsun destek. Güzel.
Güzel oynadık bu maçı ya. Chat modumuz geldi miydi? Sorular sorulur. Şu an mod yok. O zaman hadi bir tane ben. Aa, soru geldi.
Nesi Türk mü? Yani evet yarı Türk. Hollanda'da yaşıyor. Gitti ama.
Ha, bir tane soru varmış ama chat. Yıldız oyuncu olur. Ah lan, Nes gitti mi?
Kim gelecek?
Yerele bir bakayım hele.
Ahmet aktif bu arada dedim de yok ya Ahmet bence işe gidiyorum dedi. Zaten çıktı bak.
Aa, aramızda bir maç var la çocuklar. Tüh.
Gitmişim. Evet.
dört kill alır mı demiş. Bu arada cevap neydi lan chat? Kazanan evet sanırım. Almış mı dört kill'i? Almış. Kegz'in üzerine iddia oynamışlar. Chat'te. <laughs> Chat bu arada YouTube'dan gelenler lütfen takip etsin.
Ekran.
Şu anda takip etmeyenler var. Yeşil buton takip butonuna basın. S C K'den mesela takip etti. Edenleri de bir okuyayım, hatta Varela beş dakika önce takip etmiş. Hayır, yakalayamadım ya direkt.
Ya.
Ha, fenalar ha.
Var mı? Geldim ben.
Dur yakalayacak mıyım?
Fer atacak buraya. Tamam atsın ya.
Hiperini bastı.
Tamam atamadılar hatta. Güzel.
Atamazlar. Süpersin. Hayır, pas attırma be.
Dedik ama.
Tamam. Benim hiper ultim var. Bekle, garantiye yakalayalım. Genji gitti. Gol.
Güzel.
S R N maçı kazanır mı? yüzde üç. Az daha kaybetseydik bir, bir, bir üç kişi zengin olacaktı desene.